Uçaklar şüphesiz en hızlı ve popüler ulaşım araçlarından biridir. Ama uçakların içi nedense ya hep çok sıcak ya da soğuk olur ve koltukların üzerindeki havalandırma deliklerinden gelen hava sizi ya sersemletir ya da en azından kendinizi bir hava cereyanının içinde bulursunuz. Ben açıkçası bundan şikayet eden biri değilim ama tam tersi olması gerektiğini öğrenene kadar ben de bu havalandırmaları tamamen kapatırdım. Uçağın kabini içinde düzinelerce insan bulunan küçük, kapalı bir alandır. İnsanların hepsi nefes alıp verirler ve eğer uçaktaki biri grip olmuşsa veya nezleyse mikroplar havaya karışır. Bu sebeple uçuş esnasında yolcuların her birinin sanki görünmez birer el bagajı gibi yanında getirdiği bir sürü bakterinin saldırısına maruz kalırsınız. Uçaklarda bu yüzden hasta birinden grip veya başka bir virüs kaptığınızda buna hiç de şaşmamak gerekir. Grip, nezle ve birçok can sıkıcı rahatsızlık hava temasıyla insanlara bulaşır. Havalandırma deliklerini kapattığınızda kabindeki havaya karışan mikropların olduğu gibi çevrenizde uçuşmaya devam ettiğini bir düşünün. Bu mikropların bazıları gayet dayanıklıdır ve uygun bir yer bulup harekete geçmek için beş saat veya daha fazla bekleyebilirler. İşte burnunuz veya ağzınız bu süre zarfında tam da aradıkları ortam olabilir. Uçak kabini bir çocuğun hastalanıp diğer çocuklara da hemen bu hastalığı bulaştırdığı anaokulu gibidir. Peki kendinizi bundan korumak için neler yapabilirsiniz? Eğer yerden on bin metre yüksekte olmasaydınız dışarıdan biraz temiz hava almak için camı açmanızı önerirdim. Ama elbette bu kötü bir fikir çünkü uçaktaki camların açılamamasının iyi bir nedeni var. <laughs> Uçuş esnasında temiz hava alabilmenin tek yolu yukarıdaki havalandırma deliklerini açmaktır. Buradan esen hava mikropları uçurup sizden uzaklaştırır ve çevrenizde görünmeyen bir tür bariyer oluşturur. Bu sayede bakterilerin soluduğunuz havadaki yoğunluğu çok daha azalır. Yalnız havalandırmayı çok fazla açmamaya dikkat etmeniz ve üşüyorsanız bir kazak veya kapüşonlu sweatshirt giymeniz iyi olur. Bu sayede üşütme riskiniz ortadan kalkar. Ancak havalandırma delikleri hakkında bilmeniz gereken bir şey daha var. Tuvaletlerdeki kapı kolları gibi havalandırma delikleri de uçak kabinindeki en kirli noktalar arasındadır. Buralara yüzlerce insan dokunur ama bu noktalar muhtemelen hiç temizlenmezler. İyi de o zaman bunları nasıl açabilirsiniz? Hemen paniğe kapılmayın. Uçuştan önce hazırlık yapıp yanınıza küçük bir şişe dezenfektan alın. Dezenfektanlar ellerinizdeki mikropların yüzde doksan dokuzunu yok eder. Havalandırmaya dokunduktan sonra bunları kullanınca artık endişelenmenize gerek kalmayacaktır. Şimdi size uçakta hastalık kapmamak için ne yapmamanız gerektiği konusunda başka tavsiyelerde bulunacağım. Katlanır masaya temas eden şeyleri yemeyin. Bu masalar her uçuştan önce sterilize edilmezler. Bu nedenle masayı öğle yemeği servis edilmeden önce ya dezenfektan bir peçete ile silebilir ya da o talihsiz kek parçasını çöpe atabilirsiniz. Çünkü onun için artık yapabileceğiniz bir şey yoktur. Yolcular katlanır masaları sadece bir şeyler yemek için kullanmazlar. Bunların üstüne bebekleri oturtabilirler. Bazı insanlar çıplak ayaklarını bunların üstüne koyarlar. Bana inanın, bu masalar hiç ama hiç temiz değildir.
Uçak battaniyelerini kullanmayın. Uçuş görevlilerinin yolculara verdiği yastıklar ve battaniyeler elbette sterilize edilir ancak bunun ne kadar etkili bir şekilde yapıldığını bilemezsiniz. Ayrıca bu battaniyelerin yumuşacık ve pofuduk dokusu mikroplar için ideal bir ortamdır. Lavaboda sifon düğmesine dokunmayın ya da üstüne basmak için kağıt havlu kullanın. Burası birçok testle kanıtlandığı üzere uçaktaki en kirli noktadır. Yani kısaca elinizi sürmeyin. Başınızı cama dayayarak uyumayın. Yanağını cama dayayarak uyuyan tek kişi siz değilsiniz. Daha önce sizin koltuğunuzda oturan yolcular hasta olabilir. Eğer doğrudan cama doğru hapşırmış ya da öksürmüşlerse burası muhtemelen mikrop içindedir. Dolayısıyla burayı da temizleyip güvende kalmak için bir dezenfektan mendil kullanın. Şort değil, pantolon giyin. Cildinizin koltuğa temas etmeyeceği kıyafetleri seçin. Koltuk başlıkları tek kullanımlık kağıt mendillerle kaplıdır ama koltuklar değildir. Ve koltuklar ancak önceki uçuş sırasında biri içeceğini oraya döktüyse temizlenir. Bu arada koltuk başlıklarındaki kağıt örtüler oraya yalnızca temizlik amaçlı konulmaz. Bunların asıl amacı acil bir durumda kullanmak içindir. Yolcular gerektiğinde bunları hızla koltuk başlığından ayırıp burun ve ağızlarını kapatabilirler. Yiyeceğiniz şeyleri önünüzdeki koltuk cebine koymayın. Şaşırtıcı bir şekilde burası kabindeki en kirli ikinci yerdir. Yolcular yemek atıkları ve kullanılmış çocuk bezleri de dahil olmak üzere her türlü pis şeyi buralara koyarlar ve bu cepler düzgün şekilde dezenfekte edilmezler. Emniyet kemerleri kabindeki çok kirli diğer bir şeydir. Elbette kemere dokunmasanız olmaz. Dolayısıyla kemerinizi bağladıktan sonra ve öğle yemeğinden önce ellerinizi dezenfekte etmeyi unutmayın. Camlara yakın koltuklar koridordakilerden daha kirlidir. Bunun sebebi bu koltuklara erişilmesi ve temizlenmesinin daha zor olmasıdır. Yani seçme şansınız varsa artık nerede oturacağınızı biliyorsunuz. Artık uçak kabinindeki tüm kirli noktaları öğrendiğinize göre ellerinizi yıkayıp sterilize edeceğiniz için kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Yalnız yanınızda bulunması iyi olan diğer bir şey göz damlası ile seyahatlerde kullanılan boyda termal sudur. Uçağın içindeki hava çok kurudur ve bu burnunuzu ve gözlerinizi de kurutur. Bu uçuş esnasında soğuk algınlığına daha kolay yakalanmanın bir başka nedenidir. Burun deliklerinin kuru olması mikropların saldırısını kolaylaştırır. Uçuşunuzun daha konforlu ve güvenli geçmesi için burnunuzu termal suyla, gözlerinizi ise göz damlasıyla ıslatabilirsiniz. Kontak lens kullanıyorsanız uçuş sırasında bunun yerine gözlük takın. Kontak lens gözlerinizi daha fazla kurutur ve gözlerinizde lens varken uyuyakalırsanız uyandıktan sonra gözleriniz kızarır ve kaşınır. Uçuş esnasında su içmeyi de ihmal etmeyin. Boğazınız tıpkı burnunuz ve gözleriniz gibi kurur. Dolayısıyla sıvı kaybını telafi etmek için en az yarım litre su içmeniz gerekir. Kahve, demli çay ve şekerli meşrubatlar daha da fazla sıvı kaybına sebep olduğundan yere inip lattenizi havaalanında alana kadar beklemek daha iyidir.
Kabin içindeki havanın neden bu kadar kuru olduğuna dair bir fikriniz var mı? Yerden bu kadar yüksekteyken hava sizce neden bu kadar kuru olur? Yolcu uçaklarının ortalama seyir irtifası dokuz bin ila on iki bin metre arasındadır. Atmosferin bu kısmındaki hava daha az yoğun ve soğuktur. Yani yaklaşık eksi kırk beş derecedir. Bu nedenle tüm modern uçakların dışarıdaki havayı kabin içine alıp solumaya uygun hale getiren karmaşık bir sistemi vardır. Aynı zamanda uçaklar motorlarının çalışması için yakıtı içerdiği oksijen sayesinde yakan havayı kullanır. Atmosferdeki hava motorun içine girdiğinde baskılanır ve ısınır. Bu havanın bir kısmı kabinde kullanılır. Bu hava ile yakıt karışmadan önce olur ki zaten hava bir filtreden geçirilir. Motordan geçtikten sonra havanın sıcaklığı yaklaşık beş yüz dereceye ulaşır. Bu solumak için çok fazla bir sıcaklık <laughs> değil mi? Bu yüzden hava soğutulacağı bir ısı yayıcıya gönderilir. Daha sonra hava daha da soğuyacağı bir soğutma türbinine iletilir ve aynı anda uçağın türbinini çalıştırır. Buna göre kabine giren iki hava akımı vardır. Biri ısı dağıtıcısına gönderilmemiş sıcak hava akımı ve diğeri ise dağıtıcının içinden geçen soğuk hava akımıdır. Pilot bu iki hava akımını karıştırarak kabindeki sıcaklığı kontrol altına alır. Bu sistemin zayıf yanı kabine giren havayı çok kurutmasıdır. Dışarıdaki hava zaten yeterince kuru iken hava bu filtrelerden geçtiğinde daha da kurur. Ama bu kasıtlı olarak yapılır. Hava çok nemli olursa bu sefer klima sistemi buz tutabilir. Unutmayın, dışarıdaki hava çok soğuktur ve herhangi bir nem oluşumunda bu hemen donmaya sebep olur. Bu yüzden uçaktaki kuru havaya dayanmamız gerekir. O halde burada durup bir düşünelim. Bir daha uçağa bindiğimde diğer yolcular tarafından kabine taşınan muhtemel mikroplardan ve dolayısıyla hastalıklardan korunmak ve kendimi kuru havanın kötü etkilerinden korumak için sanırım tehlikeli maddelere karşı giyilen o kıyafetlerden giyeceğim. Sizce beni bu kılıkla uçağa kabul ederler mi? Aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi bildirin. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte hoşunuza gideceğini düşündüğüm diğer videolar da burada. Sadece sola veya sağa tıklayın ve hayata hep olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.